Değerli seyirciler, bu programda sizler için derlediğimiz ses dizilerinden ilki 17. yüzyıldan geliyor. Bu güzel musiki, sanat tarihimizde saygıdeğer yeri olan bir bestecinin, Mustafa Itrî Efendi'nin. Daha önceki programlarımızda ondan uzun uzun söz etmiştik. 72 yıllık yaşamını köklü bir kültür temelinde oluşturup, çok yönlü sanatını bu kültüre dayandırarak ölümsüzlüğe ulaştırmasını bilen bir kişi Itrî. İyi bir hanende, usta bir neyzen, talik yazıda seçkin bir hattat, divan sahibi bir şairdi. Itrî adı şiirlerinde kullandığı takma addır aslında. Bu ad Buhûrîzâde Mustafa Efendi'nin bestelerinin de imzası olmuştur sonradan. Yaşamında tek bir garip yanı vardı. Böylesine iç dünyası derin ve zengin bir sanat adamının yıllar yılı esirciler kahyalığı yapması. Geçim zorunluluğundan olsa gerek derler. Bini aşkın eser verdi Itrî. Zamanın akışında çoğu yılların engellerine takıldı, kaydı, kayboldu. Günümüze ne yazık ki ancak 40 kadarı ulaşabildi. Bu noktada dilerseniz Yahya Kemal'in mısralarında teselli arayalım ve diyelim ki: Öyle bir musikiyi örten ölüm, bir teselli bırakmaz insanda. Muhtemel görmüyor henüz gönlüm. Çok saatler geçince hicranda, düşülür bir hayale zevk alınır. Belki hala o besteler çalınır, gemiler geçmeyen bir ummanda. Şimdi sizlere bu büyük musiki ustasının Itri'nin Buselik bestesini sunuyoruz. Her gördüğü periye gönül müptela olur. Ama demez ki sonra görünmez bela olur. Düş saye gibi payine ol nahli nevresin, bir gün olur ki meyve-i mihrü vefa olur.